Sorun.
Avukat abi.
Av avukatlar da buraya gelsin. Kaç kişi? Siz kalın.
Abi fon olsun diye çekiyoruz ya.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar, şüpheli olarak getirildiği Uşak Adliyesi'nde hayırsever iş adamı Hazim Sesli'nin tutuklanmasına karar verildi. Diğer dışarıdaki arkadaşlarına özgürlüğüne kavuşturmak amacıyla biz hukuki mücadelemizi vereceğiz. Dosyada hukuki olarak, somut olarak yeterli hiçbir somut delil yok. Biz hukuk mücadelemizi vermeye devam edeceğiz.
Ee, soruşturmada öne çıkanlar neydi? Mesela geçen e, Cuma günkü polis sorgusunda neden toplu teravih namazına gittiniz, neden dondurma yediniz gibi böyle sorular vardı. Buna benzer sorular var mıydı acaba?
Hazım, Hazım Bey'in e, faal bir insan oluşu çok ön plana. Demek ki birilerine gerçekten çok e, dokunmuş. Uşak'a ve Türkiye'ye Türkiye'ye yaptığı hizmetler birilerine dokunmuş. Çünkü ön plana onlar çıktı. dört yüz kırk sekiz defa mı? dört yüz kırk sekiz defa Türkiye'nin bürokratlarıyla, siyasileriyle, iş adamlarıyla beraber yurt dışına çıkması ön plana çıkmış.
E, ülkeyi her yerde temsil etmesi, elli yedi ülkeye ihracat yapmış olması, Uşak gibi küçük bir ilde bin dört yüz bin beş yüze yakın insana, çalışana ekmek sağlıyor olması ön plana çıktı ve başarılı insanların sonunun bu olduğu da ortaya bir nevi çıktı. Orada bir şey dikkatimi çekti. Hakim Bey söyledi. Bu Adliye Sarayı'nın, gerçekten de saraylarımız artık her yerimiz saray. Bu Adliye Sarayı'nın yapımında da Hazım Bey'in büyük bir katkısı olmuş. Ama bu Adliye Sarayı Hazım Bey için dar ağacı olarak kullanıl-, kullanıldı. Şu an Hazım Bey'in idam fermanı imzalanmış oldu. Uşak'a, Türkiye'ye hayırlı ve uğurlu olsun. Uşak bir adeta IŞİD militanından kurtuldu. Yani Hazım Bey'e isnat edilen suçlamalar bugün Niğde'de askerimizi, polisimizi şehit edip de hani o televizyonlarda, sosyal medyada yüzünü gördüğümüz ve korktuğumuz o insana isnat edilemeyecek suçlar Hazım Bey'e isnat edilmiştir arkadaşlar.
Suçlamalar nelerdir avukat bey?
Suçlamalar işte odur. Terör, terör örgütü lideri, silahlı terör örgütü lideri.
Hayırsever iş adamlarının terörist olarak lanse edilmesi.
Uşaklılar, ey Uşaklılar ve ey vicdansız Türkiye'liler, Hazım Bey'in elinde bir çakı görüp de onu gelip de şurada hakimin savcının önüne koymayan en alçak insandır. Bunu söylüyorum, başka hiçbir şey söylemiyorum. İyi akşamlar.
Bu ne vicdandır, ne insanlıktır. Silahlı terör örgütü. Hiçbir arkadaşımız askerliğin dışında eli silah görmedi. Nereden çıktı bu terör, bu silahlı örgüt? El insaf.